Beyoğlu'nda mükerrer sokak isimleri kampanya ile değiştiriliyor. Beyoğlu Belediyesi ilçedeki mükerrer sokak isimlerinin değiştirilmesi için harekete geçti. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından yayımlanan mükerrer cadde, sokak, bulvar, meydan isimleri konulu genelge uyarınca başlatılan çalışma kapsamında bir kampanya yürütülerek yeni isimleri halkın belirlemesi sağlanacak. Beyoğlu'nda bu kapsama giren elli dokuz isim ve yüz otuz altı sokak bulunuyor. Bu isimler farklı semtlerde iki, üç hatta dört sokağa birden verilmiş. Saptamalarla ilçedeki yetmiş yedi sokağın yeni isimlerinin belirlenmesi gerekiyor. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından tüm mahalli idarelere gönderilen genelge ile bu isimlerin otuz Eylül iki bin on üç tarihine kadar değiştirilmesi gerekiyor. Eğer siz de mükerrer bir sokağa sahipseniz hemen w w w nokta beyoğlu nokta bel nokta t r adresli web sitesinden ve dört yüz kırk dört sıfır yüz altmış nolu telefondan Adını Siz Koyun isimli kampanyaya başvurabilirsiniz. Ayrıca bu sokaklara asılacak pankartlar ve buralarda ikamet edenlere gönderilen özel mektuplarla durumu anlatıp yeni isimler konusunda katılımlar sağlanacak.